Evet. Oğlum hadi kalk, okula gideceksin. Çocuk uyuyor mu, hazırlanıyor mu? Gidip odasına bakmam lazım. Ee, yatağında da yok, hiçbir yerde de yok. Çocuk nerede ya? Allah Allah. Gitmeyeceğim okula. Aa, ne demek gitmeyeceğim? Hadi naş. Anne ben gitmek istemiyorum ya. Anne ben gitmek istemiyorum. Aa, ne demek canım okula gitmeyeceğim? Bebek gibi davranma. Okulun ilk günü. Oğlum ilkokula nasıl gittiysen ortaokulda da böyle gideceksin. Uf ya, gidiyorum. Dur. Eğer bu bölüme yüz elli bin like gelirse bu serinin devamı gelecektir. O halde seriye tekrardan geçiyoruz. Ee, başlıyoruz. Şş, Mertcan, ortaokula başladık. Biz hepimiz derse başladık. Sen biliyor musun? Biliyorum. Annem de bana böyle söyledi. Ben ilkokula başlarken ortaokulunda olduğunu söyledi. Ama ben okula gitmek istemiyorum ya. <laughs> Oğlum zırlamasana. Hoca gelecek birazdan. Niye zırlıyorsun boşuna? Evet çocuklar. Benim adım Ali. Ben Türkçe öğretmeniyim. Örneğin sen yeni öğrenci. Kendini tanıtsana bize. Öğretmenim benim adım Mertcan. on bir yaşındayım. Okulları hiç sevmem. Arkadaşlar Mertcan'la tanıştığımıza göre dersimize başlayalım. Çocuklar Türkçe dersimizde atasözler ve deyimleri işleyeceğiz. Mertcan sen bugün çok şanslısın. Özellikle sana soru soruyorum. Akakçe kara gün için dedenin anlamı nedir? Öğretmenim kazandığımız paralardan tasarruf kötü günlerde en büyük desteğimiz oluyor. Doğru bildin.
Yes.
Aferin. O zaman deyimlere geçelim. Örneğin sen delikanlı, küpelebilmek deyiminin anlamına geldiğini biliyor musun? Öğretmenim küpelebilmek çok öfkelenmek demektir. Aferin.
Yes.
Aferin oğlum. Ama atasözleri kitabından bakmamalısın. Arkadaşlar benim verdiğim ödevde Türkçe defterine deyimler ve atasözlerini yazacaksınız. Ödev yarına. Birkaç dakika sonra. Evet arkadaşlar. Öğle zili çaldı. Afiyet olsun.
Oley! Çantamdan Ya çantamda hiçbir şey yok. Yemek yok, su yok. <laughs>
Devam edecek. Eğer bu videoya yüz elli bin like gelirse bu kısmın devamları gelecektir. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.